Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar TikTok oyunları oynayacağız. Hem uzun zamandır challenge da çekmiyorduk arkadaşlar.
Evet.
Challenge çekmeyi özledik ikimiz de. O yüzden challenge çekemedik ve çekiyoruz.
Evet. Evet ve çekiyoruz.
Şimdi e, üç
Bizim üç dört tane oyunumuz var TikTok oyunu.
aynen üç veya dört tane TikTok oyunu var. Hepsini sırasıyla oynayacağız. Ve sonunda da ödül koyacağız. Ama ödül daha düşünmedik. Sence ne olsun ödül?
Evet. Bence
Bak şöyle bir seçenekler sunayım. Bence para olabilir sonunda bir ödül.
Oo.
Ya da e, bir sonraki videoda kaybeden kazananın kölesi olur. Bir günlük her şey evet der mesela.
Oo.
Ya da mesela kaz kaybeden kazananın istediği yere götürür hani.
Aa, tamam. Her bence
Hangisi olsun? Bence bir sonraki videoda her şey evet çekelim.
evet, benim de aklımda geçiyordu.
Aynen öyle yapalım o zaman. Kaybeden kazananın bir sonraki videoda istediğini yapacak ve her şey evet diyecek. Tamam mı?
Evet. Tamam, anlaştık.
Hadi o zaman bence hiç uzatmaya gerek yok. Direkt oyunlara, oyunları oynamaya başlayalım.
Hemen bir Evet, birinci TikTok oyunumuza ve
Evet arkadaşlar, şimdi ilk oyunumuzdayız. İlk oyunumuzu hemen anlatayım arkadaşlar sizlere.
karışmış. Hemen anlat.
Şimdi ilk önce bütün bardaklarımızın içinde su var. Daha sonrasında bu topları şöyle zıplatarak yapma, zıplatarak bardağın içine getirmeye çalışacağız.
Evet. Buyur. Tamam. Evet.
Daha sonrasında üfleyerek bunu sonuna kadar götürmeye çalışacağız. İlk götüren oyunu kazanacak.
Evet.
Bu arada birimizin bardağı küçük, birimizin bardağı büyük ama ikisini de e, denedik. İkisini de aynı şekilde gidiyor. Bir sorun yok onda.
Evet.
Haydi o zaman başlayalım.
Tabii videodan önce bir denedik. Ben hemen getirdim ama ablam o kadar getiremedi.
Aynen. <laughs> Hatta Esma kazanmıştı ilkinde.
Evet.
Şimdi başlayalım o zaman arkadaşlar.
Tamam.
Dur, hayır ama yapmış o zaman.
Ha doğru.
bir, iki, üç.
Üç. Oo, girdi.
İkinciye girdi. Buradan devam edeceğim.
Girdi aha.
Baştan. <laughs> Üflerken bütün suratımıza geliyor.
Evet.
Çok güzel gidiyorum şu an. İkincideyim.
Ben hiç güzel gidemiyorum.
Oo! Esra görüyor musun? Dördüncüdeyim. Bak çok az kaldı. Sonuncu, sonuncu kazanıyor muyum yoksa? <laughs> Bir de düşüyormuş. Abi oha düştü. Buradan devam ettirmem gerekiyor.
Evet.
Kazandım. Yes, budur. Hatta şöyle düştüm de.
Belki gitti ilk önce.
Ama ilk önce ben soktuğum için ben kazandım. Şöyle alayım.
Bu turu kaybettim maalesef.
Bu turun kazananı benim. Evet, bütün masayı da su götürdü. Görüyorsunuz şu an muhtemelen.
Bakın hatta şap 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 şap.
Her yer ıslandı şu an.
Şap şap.
Muhtemelen bardağı çok doldurduk suyu biz. Ondan kaynak.
E öyle olması gerekiyordu, yoksa bu ilerlemezdi.
Evet. Ama üflerken sürekli su suratımıza suratımıza geldi. Masada battı. Şimdi masayı temizleyeceğiz. Ondan sonra da ikinci oyunumuza geçeceğiz.
Evet, tamam.
Haydi. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci oyunumuzdayız. İkinci oyunumuzu zaten biliyorsunuzdur muhtemelen. Şimdi kağıt paranın üstüne şu bozuk paraları e, kule gibi dizeceğiz böyle üst üste.
Evet. Evet, büyükten küçüğe.
Evet, büyükten küçüğe. Daha sonrasında kağıt parayı çekeceğiz ve e, bozuk paraların dik durmasını sağlayacağız. Düşmemesini sağlayacağız.
Evet.
Düşüren kaybeder, düşürmeyen de kazanır.
Evet.
Haydi dizmeye başlayalım.
Ama kazanan ben olmalıyım. <laughs>
Evet, çünkü birinci turu ben kazandım. Beraber olmak için ikinci turu senin kazanman lazım.
Evet. Ya ama bir de oyunun benim kazanmam lazım çünkü en sonunda her şey evet var.
Aynen.
Ben daha önce çektim ama keşke o sırada ablam çekseymiş. Şimdi benim yaptıklarıma göre eğer o kazanırsa hırçını alır kesin.
Alırım. Hem de nasıl alırım hırçını.
Of.
Vallahi şu an korktum gibi. Ay ben bunu çekemeyeceğim sanki. Ben de bu sefer çekemiyorum. Ben hiç denemedim ve hani şey izlerken de sürekli çekiyorlar. Yani çekebiliyorlar. Evet. O kadar kolay olduğunu sanmıyorum ama hadi hayırlısı. Ama bayağı zor. Bir de ikimiz de çekiyormuşuz ve dik duruyormuş. Of.
O zaman arttırırız parayı. Bir kere daha deneriz, sonra arttırırız.
Aynen. Hayır, ben dizdim bile, seni bekliyoruz.
Eee ilk dizenler ilk başlar hadi.
Hayır, aynı anda çekeceğiz.
Tamam dur düzelteyim şunu.
Biraz şöyle kenara getir.
Ay tamam.
Bir de şunu çok şey yapmışsın ya.
Hayır neresi şey?
Şöyle yap biraz. Bak benimki nerede duruyor, seninki nerede duruyor.
Ya abla benimki çok gitti.
Hayır. Hazır mısın şimdi Esma?
<laughs> Evet ilk önce sen yap.
Hayır, aynı anda çekeceğiz.
Tamam.
Hazırsan hadi bir. Ama bırak hadi oynamayı.
Tamam tamam hadi bırak. Dur.
Ya bak ama geriliyorsun sen.
Düzenleyeyim.
Hadi bir.
Of ama çok gitti.
iki, üç.
Üç.
Çekemedim, korkuyorum. Aa durdu.
Ah.
Oha. Dur ben de yapacağım o zaman. Dur hadi yapabilirim. Bir, iki, üç.
Oo.
Benim de durdu.
Yaptık arkadaşlar.
İkimizin de durdu. O zaman bir kez daha yapalım. Yine durursa eğer e, birkaç katman daha ekleriz.
Evet. Sonra arttırırız.
Arttırırız katmanları. Öyle deneriz bir de.
Evet.
Ay.
Ay. Ama bak ben burada bile düşürmediğim için kesin burada ben kazanacağım.
Şimdi baştan yapacağım. Aha.
Yani öyle umut ediyorum.
Bir, iki, üç.
İki.
Aa, ikimiz yine durdu.
Tamam o zaman artık katmanları arttıralım.
O zaman katmanları arttıralım da öyle deneyelim. Yine durursa eğer berabere kalırız artık. Ne yapalım? Tamam, hadi o zaman katmanları arttıralım. Evet, şimdi birkaç katman daha ekleyelim bunun üstüne.
Evet.
Şöyle koyayım.
Ama şu an cidden sanki bayağı bir çoğaldı gibi geliyor.
Çoğalacak tabii.
Kesin kaybedeceğim.
İyice zorlandırmamız gerekiyor ki bir kaybeden olsun ortada, değil mi?
Evet, ben kesin kaybedeceğim yani.
Ben de kaybedebilirim.
Net oldu.
Evet arkadaşlar, dizdik katmanlarım ve bayağı çok oldu. Siz de görüyorsunuz oradan muhtemelen. Evet, hazır mısın? Ya, muhtemelen düşecek çünkü zaten gerçekten beş kuşak falan çok olduğu için düşer.
Hayır. Baksanıza sallanıyor bile.
Aynen aynen düşecek o. Hadi hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Oo!
Abi bunu, bunu gerçekten beklemiyordum. Oha, ikimizin de durdu gerçekten.
Bir kere daha yapalım.
Bence artık yapacak bir şey yok. Bence berabere kaldık.
Yok bir kere sanki son bir kez neyse.
Hayır. O zaman bu turda berabere kaldık diyelim.
Evet.
Çünkü yaptıkça berabere kalıyoruz sürekli. Kazanan olmuyor. O zaman ben bir önceki turda kazandığım için sen iki oluyorsun. Pardon, ben iki oluyorum. Sen bir oluyorsun. Evet, o zaman sıradaki oyunumuza. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü oyunumuzdayız.
Geçelim.
Bu oyunumuzu hazırlamak gerçekten çok zordu. Ve oynamak da zor olacak. Şimdi arkadaşlar ilk önce şişemizi böyle çevireceğiz.
Evet.
Her ikimizin de şişe var. Dik durduğunda karşı tarafı te- Bu benim telefonum ama dur.
Aa, bu da benim telefonum.
Yer değiştireceğiz.
Yanlış yapmışız bu.
<laughs> Yanlış oturmuşuz.
Evet. Evet, şimdi oldu.
Aynen. Ee, eğer şişemiz dik durursa karşı tarafın telefondaki bir ipi keseceğiz. İkimizin de telefona bağlı altı tane ipi var arkadaşlar toplamda.
Evet.
Telefon çok döndü.
Bakın. Bir, iki.
Bir kere dik durabilirsek eğer arkadaşlar keseceğiz ve sonunda kaybeden kişinin, evet kaybeden kişinin telefonu suya düşecek arkadaşlar.
Nasıl hastalıkla. Ay.
Ve tabii telefon bozulacak muhtemelen. Haydi.
Ben telefonum bozulmasını istemiyorum.
<laughs> Haydi o zaman bence oyuna başlayalım bir an önce.
Başlayalım hadi.
Şöyle kenara mı alsak acaba?
Evet şu an.
Şöyle bir kenara alalım biraz. Şu öne alalım biraz, öne.
Ha evet. Ha evet öyle aldım.
Makası şöyle koyalım. Çok öne aldın sen ama.
Evet çok öyle aldım.
Biraz şöyle ha.
Tamam.
Bir. Bu arada istediğin gibi atabilirsin, fark etmiyor.
Tamam. İlk önce sen at.
Ay çok telaşlandım. Telefon söz konusu şu an burada.
Ay.
Başla. Aynen, bu arada istediğin kadar atabilirsin, sırayla değil.
Ha tamam.
Bir, iki, üç. Ben şöyle bir ayakta yapmayı deneyeyim.
Bir, bir, bir.
Allah'ım.
Aa dur kesmedi. Kes.
Telefonum düşme.
Ah. İşte bir gitti.
Dur.
Oh, dur ne?
<laughs> Bir an telefon ne söylediğimi unuttum.
Durdu diyecektim, dur dedim. İşte bu. Dur.
Ben de dur. Ben keseceğim ilk önce.
Yok ilk ben, ilk ben.
Telefonum gitme.
Gideceksin.
Şöyle yanlardan kes. Bir oradan bir buradan kes ki telefon sonra önceden düşmesin.
Ay. Tamam.
Dur ip. Heh.
Uy.
Haydi.
Dur şunları öyle çekelim. Her an düşebilir.
Hayır düşmezler şu an ya.
Ay, telefonum gidiyor.
Ay kesemedim.
Allah düşüyor. Ay. Hayır, telefonum gidemez.
Kestim. No be, bu ne?
Aa!
Bu ne şans.
İşte benimki de durdu. Ver çabuk.
Kenardan kes, şuradan kes.
Aha.
Tamam.
Ay sandalyem gitti. Ay benimki de durdu.
Telaştan makası düşürdü.
Hadi geç şunu. Ay benimki de durdu, getir.
Ay son iki tane mi bir tane mi ne kaldı sende? Esma son bir tanesi yaptı mı kazanıyorum. Çek, önüne çek.
Sen de çek.
Yes be! Budur. Hazır mısın telefon gitmesine?
Hayır. Hayır.
Vedalaş son kez.
Ya. Dur bari arkadaşlar mesaj yazayım.
Telefona bu kadar bağımlı olma. Bırak lan telefonu. Hazır mısın?
Hayır.
Bir, iki, dur şöyle koyalım. Ve...
Hayır, ben de günah işledim.
<laughs>
Ama kesme.
Hayır öyle bir şey yok, keseceğim. Hazırsan başlıyorum. Vedalaştım son kez.
Dur arkadaşlar mesaj yazayım.
Ya of Ece saçmalama hadi.
Ve
Kesiyorum. Kes. Allah'ım ben de yanılmışım. Aa, dur ilk önce benim telefonu kurtarayım. Her an şey olmasın. Evet şimdi senin telefonda sıra.
hayır.
<laughs> Gitti telefon.
Dur.
Görüyorsunuz arkadaşlar, gitti telefon tamamen.
Açılıyor mu? Açı Açılmıyor.
Açılmıyor mu? Yapacak bir şey yok. Bu oyunun kazananı ben oldum arkadaşlar. Şu an ben üçüm, Esma bir. Zaten oyunu ben kazandım diyebilirim. Çünkü son turu e, Esma kazansa bile oyunu tamamen kaybetmiş oluyor. Çünkü ben üçüm zaten.
Aa, açıldı.
Açıldı mı?
Yapalım.
Açıldı. Hadi o zaman bir de bir sonraki tura geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi son turumuzdayız. Bu da dördüncü turumuz. Yani bunu yapmaya pek gerek yoktu aslında. Çünkü ben kazandım. üç turda, üç turda ben kazandım. Esma sadece bir tur kazanabildi. Ama olsun, biz yine de eğlence olsun diye son turda yapalım dedik. Son turda şöyle bardaklarımızı üst üste dizdik.
Evet. Evet.
İki tane pimpon topumuz var ve sadece iki kez hakkımız olacak. İki kez bunları vuracağız. Ve en çok deviren de kazanmış olacak.
Oo, ben bunu tamamladım.
Başlamak istiyorsan buyur başla.
Tabii ki. <laughs> Her zaman bana verilen şeyden dolayı.
Geç. Hadi bakalım, iki hakkım var devirmek için.
Tamam. Aa!
Hiç deviremedi. <laughs> Duvara attım bildiği.
Ya bir versene bir daha. Ya bir daha deneyeceğim lütfen.
Hayır. Hayır. Ya ben de sen geç şöyle, ben buraya geçeyim. İzle ve gör adamım, tamam mı kardeşim? Bak şimdi. Bir, iki, Oo!
Yapamadım.
<laughs>
Uuu. Bir.
Şimdi bırak onları kenara, şey yapalım.
İki. Üç. Tamam dur.
Bırak bırak, hayır dokunma, şey yapma.
Tamam boş ver.
Bir, iki, üç. <laughs> Korktum.
Oy. Korktum.
Hadi bir, iki, üç.
Dur sayalım.
Budur.
Üç. Bunlar dik duruyor.
Hayır ama onlar da devirdi sonra. Neyse devirmiyorum tam. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Burada üç var.
Yerde kaç tane var?
Burada üç var.
üç mü vardı? üç, dört, beş, altı, yedi.
Üç.
Başka deviren var mı yerde?
üç, dört.
sekiz. sekiz tane devirmişim arkadaşlar. Gayet iyi bence.
Ya.
O zaman bu turda kazananı belli. Yani ben. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bence çok eğlenceli oldu.
Evet.
Eğer videomuzu beğendiyseniz
Kanalımıza abone olmayı.
ve videomuza like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.